Değerli Hazirun, çok değerli hocalarım, sevgili misafirler ve öğrenci arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Ee, biraz sonra Murtaza hocamız İSAR hakkında daha genel e, malumat verecektir. O yüzden ben daha ziyade e, bu toplantıyı tertip eden İstanbul Araştırma ve Eğitim Vakfı İSAR'ın TAÇ yani Tıp ve Ahlak Çalışma Grubu hakkında çok kısa bilgi vermek istiyorum e, bilmeyenlere. Bu salonda bulunanların bir kısmı muhtemelen e, yapmakta olduğumuz çalıştay, konferans, toplantı, kongrelere iştirak etmiştir. E, onlar dışındakiler için şöyle bir malumat vermek isterim. iki bin dokuz yılının Mart ayı idi. Yani bugün itibariyle on dört yıl önce e, İSAR bünyesinden gelen bir teklif üzerine Tıp ve Ahlak Çalışma Grubu'nu teşekkül ettirdik. Değerli arkadaşlarımız ve hocalarımızla. Bu grup e, tıp etiği, tıp ve ahlaktan anlamamız gereken aslında bu. Genel çerçevede tıp etiği, yani tıbbın her geçen gün artan, baş döndürücü bir hızla gündemimize eklenen e, güncel gelişmeleri karşısında etik açıdan ve bu toplantıda gördüğünüz gibi temelde etik olmakla beraber hukuki, dini, sosyal açıdan karşımıza çıkan problemleri tartışmak ve bunlara bizim bakış açımızla bir takım cevaplar getirmek, çözümler getirmek üzere teşekkül ettirildi. Ve e, ülkemizde her toplantının başında söylüyorum, biraz iftihar ederek bunu grubumuz adına söylüyoruz. Ülkemizde bu tür çalışmaların uzun soluklu olması nadir rastlanan bir şeydir. Çok şükür Cenab-ı Hak nasip etti. Çalışmanın bereketi on dört yıla bizi ulaştırdı. İnşallah bizden sonra gelen kardeşlerimiz de daha nice on dört yıl e, bu çaba devam eder. Biz bir arayış için yola çıktık. Öncelikle bunu söylemek lazım. E, hakikat arayışıydı bu. E, hakikatin öyle kısa süreli arayışlarla bulunamayacağını, fakat hakikate ulaşmanın yolunun da ancak aramak olduğunu bilerek yola çıktık. Ve zaman zaman aramızda konuştuğumuz gibi belki cevaplar, net cevaplar, kesin cevaplar, nihai cevaplar bulamasak da soruları çoğalttık. Soruları çoğaltmanın da bu hakikat arayışında, bu cehdü gayrette önemli bir e, araç olduğunu, önemli bir vasıta olduğunu düşündük ve düşünüyoruz. Hatta ilk toplantılarımızdan birinde e, İslam alimlerinin tıbbi konularda fetva verirken bilgi edinme yolları ve yöntemlerini tartıştığımız bir çalıştayda Arif Kaygusuz hocamızın bir benzetmesi olmuştu. Yine her toplantıda onu anıyoruz. Ee, Toplantıda sürekli sorular soruldu. Tabii ki net cevaplara ulaşılamadı. Böylesine e, asırlara sari bir e, problemde bir toplantı sonuç getiremeyecekti. Ama o dedi ki toplantının sonunda, biz bugün arı kovanına çomak soktuk, bütün arıları dışarı kaçırdık. Şimdi mesele bunları tekrar kovana sokmakta diye. Biz on dört yıldır arıları kovana sokmaya çalışıyoruz. Ee, sokamasak da en azından e, soruları çoğaltmakta bizim bu çabamızın e, bir cevabı ve bereketi olduğuna inanıyoruz. Bu yolda neler yapıldı? Tek tek saymayacağım. Ee, internette e, İSARTAÇ'ın web sitesinde çok ayrıntılı bilgiler var. Ama büyük veriden yapay zekaya, insan bedenine yapılan müdahalelerden alternatif ve tamamlayıcı tıp uygulamalarına, hasta mahremiyetinden palyatif tıp uygulamalarına, hayvan etiğine kadar daha birçok konuda hem ulusal hem uluslararası alanda çalıştaylar, sempozyumlar e, düzenlendi. Ve bunların sonucunda da yine iftihar ederek söylüyoruz, söz uçar yazı kalır diyerek, gerçi sözler de hep uçmadı çünkü yine İSARTAÇ web sitesinde bu toplantıların birçoğunun e, kayıtları var, yani video kayıtları var. İlk defa e, muhatap olanlar İSARTAÇ grubuna merak ederlerse oradan izleyebilirler. Ama e, yazı kalır e, fehvasınca biz e, bütün yaptığımız toplantıları kitaba dönüştürmeye çalıştık. E, aşağı yukarı her toplantıdan sonraki bir, bir buçuk yıl içerisinde toplantının e, çıktıları kitaba dönüştü. Böylece İSARTAÇ kitaplığı oluştu. Kaç kitaptayız? on bir on iki o civarda herhalde. Onu aşkın kitabımız var. E, onlara da yine İSARTAÇ web sitesinden ulaşabilirsiniz. E, bunlar da e, yavaş yavaş bir tıp ve ahlak kitaplığı, kütüphanesi oluşturma yolunda e, güçlü adımlarla ilerlememizi gösteriyor grup olarak. E, ben daha fazla bilgileri internetten almaya terk ederek sizleri e, bu toplantıya teşriflerinizden ötürü bir kez daha teşekkür ediyorum. Toplantılarımızın birçoğuna ev sahipliği yapan e, Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi, şu anda içinde bulunduğumuz e, kurumun yöneticilerine bu imkanı bir kez daha bize verdikleri için de teşekkür ediyorum. E, yaptığımız çabaların, düzenlenen toplantıların e, elbette birkaç tane yürütücüsü oluyor hocalarımız arasından. Mesela bu toplantıyı başta Maide Barış hocamız olmak üzere Orhan Önder ve diğer arkadaşlarımız e, yürüttüler, planladılar, e, bu hale getirdiler. Ama tüm toplantıların ve tüm çabaların arkasında görünmeyen kahramanlar var. Onlar da İSARTAÇ grubunun e, aslında hedeflerinden bir tanesini oluşturan e, genç akademisyen adayı, alim adayı öğrenci arkadaşlarımız. Çünkü İSARTAÇ'ta kıdemli hocalar, kıdemsiz hocalar diyeyim ve öğrenciler şeklinde üç kategori var.
E, Maide Hanım gülüyor bana, biz hangi hocalar grubuna giriyoruz diye. Kıdem, sizlerin kıdemlisi grubuna giriyor kendisi. E, yani bu grup içerisinde usta çırak ilişkisiyle bizim klasik geleneksel usulümüzü kullanarak öğrenci arkadaşların bu bayrağı bizden devralmasına gayret ediyoruz. Temel amaç ve yöntemlerimizden biri bu. İşte toplantıların arka planında hep onlar rol alıyorlar. Büyük emekler çekiyorlar. Ben kendilerine e, hasreten teşekkür etmek istiyorum öğrenci arkadaşlarımıza. E, bir kez daha toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.